Çankırı'dan merhaba. Bugün 20 Eylül 2024 Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'in girişimleriyle yeraltı tuz şehrine dönüştürülen 5000 yıllık tuz mağarası, Çankırı Valiliği tarafından hayata geçirilen Daha Güçlü Bir Nefes projesiyle sağlık turizmine açılıyor. KOAH hastaları yerin 150 metre altındaki tuzdan şehirde tedavi edilecek. Proje kapsamında katılımcılar sosyal ve kültürel etkinliklere de katılacak. Çankırı zabıtası dilencilere göz açtırmadı. Yalan beyanlarla vatandaşın duygularını istismar eden iki kişi gözaltına alındı. Aramalarda şahısların üzerinden para ve uyuşturucu madde çıktı. Alt ve üst yapı çalışmalarını birlikte yürüten belediye ekipleri altyapı çalışmalarında bozulan yollarda çalışmaları tamamladı. Abdülhalik Renda, Buğday Pazarı ve Fatih mahallelerine 3250 ton asfalt serildi. Esentepe Mahallesi'nin de yer aldığı bazı alanlara ise toplamda 7 kilometrelik sathi kaplama yapıldı. Çankırı'da Gaziler Günü etkinlikleri Kahramanlarla Yürüyoruz kortejiyle başladı. Öğrenciler, vatandaşlar ve protokol Çankırılı gazilerle birlikte anıt alanında düzenlenen törene katıldı. Vatandaşlardan gelen ihbar üzerine harekete geçen belediye ekipleri çöp eve temizlik operasyonu düzenledi. Yaşanmaz hale gelen evden yaklaşık 3 kamyon biriktirilmiş çöp yığını çıkartıldı. Çankırı Belediyesi üniversiteyi kazanan Çankırılı öğrenciler için tören düzenledi. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen törende üniversite sınavını kazanan öğrencilerle bir araya gelen Başkan Esen onlara ilk hediyelerini takdim etti. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Esen kalın.